Merhaba arkadaşlar. Kaan'la Minecraft'a hoş geldiniz. İlk bölümümüzde sizlerle başlıyoruz. Ee, ben yani bu Minecraft tek başına oynamayacağım. Arada arkadaşlarımla falan da oynarım öyle. Ee, şu anda saati kurdum çoktan. Saat çaldığında bitireceğiz. Yani böyle elli bölüme kadar ben çıkarım bayağı sene sene. Yani her gün bir bölüm çekerim belki ama ödevlerim falan, okul, hayat, zaten okul başlayacak, tatil bitmek üzere. Öyle ee, o i u ş. Şu anda görüntülerin ters göründüğünüzü bildiğiniz için özür diliyorum ee, sizden. Umarım bağırmıyorumdur çok. Ee, kulaklığım, mikrofonun, ay işte onun sesi çok açık. Ee, yeni dünyamızı oluşturalım. Aa, b, e, ne yapsak, ne yapsak? Ee, adını ne koyayım? Adı Kaan Oyunda olsun. Oy. Durun lan, yanlış yazdım <laughs> sırf. Yazdığımı bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, bu isim güzel oldu. Sağ kalma. Orijinal. Ve tabii ki de bonus sandığını hiç unutmam. Siz istiyorsanız bonus sandığı kullanmayın. Ben kullanıyorum yani. Ee, ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Yeni dünyamızda. Ee, bu arada yazıların yine ters gözüktüğü için özür diliyorum. Bu arada Kaan Oyunda yazıp beni her zaman bulabilirsiniz. Hmm, hmm, bu arada ben bir tek Survivor çekmeyeceğim. Arada Creative mod. Ay Creative diyorum. Ee, normal mod. Ay, normal mod diyorum. Ee, yaratıcı mod işte. Çekip çekeceğim. Hunger Games mod. İnşallah beş tane no çekerim Survivor mod. Sonra ee, yaratıcıya geçerim işte. Bu arada arkadaşlar ben bir hayvanım. Ee, sanırım Puma'yım. Puma'ya benziyor yani. Öyle bir şeyim işte. Bu arada bonus sandığında kapayım.
İçinden iyi güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar ben haritadan nefret ediyorum. Bir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramaz haritam. Bunları zaten ya yakacağım ya da ağaç yaparım. Hadi hayırlısı, devam edelim yolumuza. Ben çita gibi hızlı koşarım oyunda. Gördüğünüz gibi mega zıplamalarımız vardır bizim de. Şurada güzel bir ağaç var, ona yerleşirim. İyi ağaçlık alan. Ee, sudaki sanırım inek şuradaki. Vay anasına ahtapot. Yani mürekkep balığı buldum, hepsini öldüreceğim. Suyun üstüne çıkayım. Ee, şuradan silahlarımı seçeceğim hızlıca. Üretim. Üretim diyorum. Envanterden şunları alacağım. Ee, şu mürekkep balıklarının haddini bildirelim hadi arkadaşlar. Kardeşlerim. Mürekkep balığına yaklaşıyorum. Çat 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 çat. Vurmaya çalışıyorum, vuramıyorum. Çat çat çat. Çat, öl mürekkep balığı. Anam öleceğim. Öleceğim. Oh, nefes aldım. Ee, mürekkep balığını arıyorum şu anda. Oo. Çat çat çat. Çat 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 çat. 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 Yuh, hadi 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 öl öl öl. Yes, öldürdüm. Mürekkep çıktım. Ben mürekkepleri <laughs> seviyorum. Neyim hiç kullanmıyorum ama yine de mürekkep seviyorum. Ee, mürekkep balıklarından nefret ediyorum. Çok tipsiz hayvanlar. Ee, çünkü sadece iki göz. Devamı kol.
Benim buradaki bulduğum en güzel ağacı yapacağım işte, yerleşeceğim. Ee, çok da büyük ağaç severim de yani çıkması zor oluyor büyük ağaçlara. Yuh be, nereye düştük? Uy, çok güzel bir yere düştük. Yuh be diyoruz da ne güzel bir yere düştük. Burayı unutmayın ben. Güzel şeyler çıkar yine içinden. Ee, hmm, burada ağaç bulması çok basit olur. Ee, ama ben basit ağaç sevmem. Düzgün ağaç oluyor. Ben, ben uzun da değil, kalın ağaç. Kalın ağaçlardan severim. Merdiven falan yapılır kalın ağaçlarda. Dörtlü ağaç diyorum yani kalın ağaçta. Ee, kalın ağaçlar zor bulunmuyor benim bildiğim kadarıyla. Ama burada neyse bir türlü kalın ağaç bulamadım. Ee, hmm, a, o, o, a, bu tür ağaçlardan nefret ediyorum. Tek abi bu nedir ki? Yani normalde tek ağaç olur da saçma geliyor. Ee, o, a, a, demekten ama artık gına geldi bizde. Hmm, evet öyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ağaç bulma maceramızda. Evet, ağaç bulamadık ama kar bulduk. Dünyanın en kötü dünyaya geldik şu anda sanırım. Ee, o yüzden kazmaya başlayalım en iyisi biz buraları. Sırf. Buralar birazcık sıkıcı olabilir arkadaşlar ama yani hayat. Bu arada arkadaşlar lütfen yorum yazınız. Ben yorumlarınızın hepsiyle özel ilgilenirim. Hepsini okurum. Öyle yarım yazı da okumadım demeyin. Hepsine bir cevap vermeyi düşünürüm. Öyle arkadaşlar işte kazıyoruz.
Bu arada bir daha söylüyorum, sakın yorum yazmayı unutmayın. Hepinizin vallahi bakarım yorumlarınıza. Ona göre düzgün yorum istiyorum sizden. İyi bekliyorum. Lütfen. Mürekkeple iyi kazılıyor mu ya? İyi kazıyor bu mürekkep. Ama baltayla kazacağım. Ahşap balta. Taş baltayı daha çok seviyorum ya da iron. Biliyoruz arkadaşlar. Biliyoruz arkadaşlar, bu farklı tatlı olur da ne fark eder işte, tatlı tatlıdır. otuz tane toplayayım bırakacağım tatlıyı. Ama ağaç ev yapamayacağım çünkü kalın ağaç yok. Zaten ağaç ev yapmak da o kadar zor, sıkıcı. İşe yaramaz. Enderman basar. Zaten Enderman'lere de bir kere baktığında adam peşine düşüyor. Evet arkadaşlar, şu anda kazmaya devam ediyoruz. Bu bölüm sıkıcı olabilir çünkü bu ilk bölüm ama ikinci bölümlerde örümceklerle savaşacağız, zehir yiyeceğiz, örümcek gözün tadına ilk kez bakacağız, et yiyeceğiz, avlanacağız, mağaralara gireceğiz, altın bulacağız, empire geçidi açacağız, ejderhayı göreceğiz. Ha, öyle. Bu sadece ilk bölüm olduğu için sıkıcı. Suyun altına boğulacağız, her şeyi yapacağız. Bu kadar yeter. Şimdi şurada bir tane üretim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ev yapıp bırakacağım zaten. Devam ediyoruz. Evet, şimdi şuraya bir yere ev yapacağım. Köpek de var, iyi. İyi, güzel. Yes. Çok büyük ev yapmam ben kendime. Şöyle küçük bir tane yapayım. Çatımız olsun da yeter diyorum ben. Buraları hep koyacağım tahta. Ondan kırıyorum. Zaten iki üç dakika sonra kapatacağım. Yeni bölüm açacağız. Değil mi abi ya? Zaten şu evi yaptım mı bitiyor iş. Tamamen. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde eve devam ediyoruz. Ee, iyi seyirler <laughs> dileriz. Ee, zaten filmimiz bitti. Görüşürüz. Kaan kaçar.